Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz inşallah iyi ve de sağlıklısınızdır. Bugün yine sizlerle birlikte olarak bir açılım yapacağım. Ve uzun zamandır yapmadığım üçlü ilişkilerle alakalı bir açılım olacak. Yani konu başlığı olarak genelde aklımdaki kişi ve hani kolektifler dahil olduğu için bu tarz açılımlar yapıyorum. Sizlerden gelen istekleri değerlendirip ilişkinize bir başka kişi karışmış olabilir. Üçlü bir ilişkinin içinde olabilirsiniz. Şu anda hani gel gitti bir durum da olabilir. Aranızdaki durumlar. Bununla alakalı bir açılım olacak. Açılıma başlamadan önce de iletişim adreslerimi her zamanki gibi hatırlatayım. Instagram üzerinden Fatos Tarot Danışmanlık adresindeyim. Gmail adresim onculfatma949@gmail.com'dayım. Mesaj yoluyla özel açılımlar için ulaşıp benden randevu talebinde bulunabilirsiniz. Şahsi olarak bakım yaptırmak istiyorsanız, tarotla, bilinçaltıyla alakalı durumları görmek istiyorsanız. Şöyle hemen deste seç oluşturacağım. Üçlü ilişkide sizi ne bekliyor? Aklınızdaki kişinin size karşı duyguları, düşünceleri nedir? İletişiminiz bozuksa aranız düzelecek mi? Üçlü ilişkilerde genel olarak sıkıntılar aşılacak mı? Böyle bir genel bir açılım olacak arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarda bu videolara göre gelecek. Sizlerden gelen taleplere göre. Şöyle üzerlerine de bakalım üçlü ilişkiler için ne mesajlar verecek size. Mesaj kehanet kartlarından da. İstediğiniz konularda açılım yapmamı istiyorsanız sosyal medya üzerinden takip edebilirsiniz aynı zamanda. Ve YouTube'dan da videolarda yorumlar kapatıldığı zaman normalden sosyal medya üzerinden bana söyleyebilirsiniz. Bakalım. Şöyle bir desteği de oluşturalım. Üçlü ilişkilerde ne gibi durumlar söz konusu olacak? Duygular, düşünceler, eylemler. Bunlardan da bilgi alalım. Üçlü ilişkiler için genel kolektif bir açılımdır. Beğenen, yorum yapan ve abone olanların enerjisi dahildir arkadaşlar. Şöyle buraya deniz kabuğu koydum. Üstüne de nazar boncuğu koydum.
Nazar boncuğu olan deste mi? Deniz kabuğu olan deste mi? Arkadaşlar ben deniz kabuğu olandan başlayacağım. Üçlü ilişkiye dair böyle bir durumun içindeyseniz ya da öyle bir şüpheniz de olabilir. Yani üçlü ilişkilere dair bir açılım, yasak bir aşk olabilir arkadaşlar. Genel kolektif bir açılımdır. Şöyle bakalım. Öncelikle deniz kabuğu olan desteden başlayalım. Ne gibi şeyler gözükecek üçlü durumda? Şimdi bu desteye bakarsam özellikle geçmiş dönemde size doğru ufak bir teklifle, bir adımla ilişkiye dair, yani bir adım öteye götürmek amaçlı böyle bir adımın teklifini görmüş olabilirsiniz. Aklınızdaki kişiden daha çok atak yapıda bir kişi. Genel anlamda ateş grubu, ateş grupları, toprak grupları ve su grupları daha çok fazla çıkmış. Genel bir açılım tabii ki arkadaşlar. İçten içe aslında böyle dengeyi kuramadığınız şeyler, arada uyumu sağlayamadığınız durumlar da olabilir. Sizin çabanızla giden bir durumun içinde olmuş olabilirsiniz. Yani iki dünya arasında gidip gelen bir süreci var. İki kişi, iki kısır döngü arasında, yani üçlü bir durum olduğu için iki kişi arasında kalıyor olabilir. İkilemleri var aklınızdaki kişinin ve duran bir döngüye girmiş olabilir ilişkiniz. Daha çok yani çıkmaz bir sokağın içine, daha çok ilerlemeyen durumların olduğu, ilerlemeyen bir döngünün içine girdiğiniz, hapsolduğunuz bir süreç gözüküyor. Yani içten içe dilekleriniz varsa bunları netleştirin. Gizliden gizliye dilekleriniz varsa ve bir teklifle, yani bir adımla gelmek istiyor bu kişi, aklınızdaki kişi üçlü ilişkide ve kafa karışıklıkları, daha çok kafasını karıştıran şeyler, yoran şeyler, önünde birçok seçeneğin olması bu kişiyi yoruyor olabilir, ikilemleri var. Ama tekrardan bir cesaret bulacak ve yani sizde de bir şifa bulduğunu düşünüyor. Daha çok iyileştirme, yani birbirinizi iyileştirdiğinize de inanıyor. Tekrardan cesareti bu kafa karışıklıklarını gidererek artık böyle net bir teklifle size karşı duygularını, sevgisini, olan sevgisini açabilir. Dengeyi kurmak isteyebilir. Yani bazen böyle güvenmediğiniz durumlar, sakladığı şeyler, daha çok dürüst olmadığı durumların içine soktuğu şeyler de var. Daha çok böyle gizleme enerjisinde bir durumu var. Ama bununla alakalı da artık net anlamda size somut anlamda hem duygusal anlamda net bir teklifle gelebilir. Daha çok gelenekçi bir yapısı da var.
Aranızdaki dengeyi, uyumu sağlamak istiyor. Tekrardan düzeni sağlanmasını istiyor. Sizinle mutlu, huzurlu olduğunu düşünüyor. Bazen böyle kayıplar, yani daha çok uzaklaştığı, kayıplarına odaklandığı, kafasını karıştıran şeyler olduğu, böyle sırt çevirdiği durumlar da olabiliyor. Ama size karşı sevgisi var. Karşılıklı bir anlaşma, yani daha çok böyle uyum, duygusal uyumun olduğu bir durum da olabilir. Kupa Prensi, Kupa Kraliçesi kartları çıkmış. Yine Aziz ve Değnek Prensi gibi. Daha çok baktığımda su, toprak figürler olarak baktığımda boğa olabilir, su gruplarıyla bağlantılı olabilir. Yine Değnek Prensi çıkmış, ateşle bağlantılı olabilir. Ufak bir teklifle, bir şans sunarak, bir fırsat sunarak gelebilir. Bunu da baktığımda en erken bir vakit içinde olabilir, bir başlangıç olabilir kupasıyla. Duygularını, sevgisini size cesaretiyle birlikte güzel bir, yani sevgisini, içindeki sevgisini sunabilir. Bir başlangıç fırsatı, şansı doğabilir. Tekrardan bir iyileşme, şifalanma, dengelenme gözüküyor ilişkinizde. Güvenmediğiniz konular varsa bunları daha çok yani net, sağlam bir adımla daha çok düzeltme yoluna gidebilir. Yani daha çok sizle alakalı ciddi bir teklif de olabilir bu Aziz kartının çıkmasıyla. Yani derinleşme, ilişkinin derinleşmesi, imam, yani böyle bir nikah durumlarını temsil eden durumlar da olabilir aynı zamanda Aziz kartı geldiğinde. Yani bir adım, teklif, dengeli, huzuru bulduğunuz bir süreç başlayabilir. Daha çok durağan bir süreçten, uzaklaşma sürecinden geçildiyse özellikle bu destede kalıcı artık bir şeyleri düzelten bir adımla yeni bir sayfa açmak isteyebilir. Yani siz bu dönemde daha çok akışta kalarak niyetlerinize, dileklerinize dikkatli bir şekilde olumlamalar yapabilirsiniz. Daha çok böyle netleştirebilirsiniz. Söylediklerinizi imajine ederek, imgeleyerek böyle net bir şekilde dilek, dua edebilirsiniz arkadaşlar. Yani en erken birli bir vakitte, bir hafta olabilir bu, bir ay olabilir, 1-11, 21 gibi, yani böyle zamanlarda da olabilir. Bir başlangıç, temiz bir sayfa açılması gözüküyor. Artık arada karşılıklı uyumun, aşkın, sevginin, derinleşmenin olduğu, iyileşmelerin olduğu bir dönem başlayabilir. Her şeye bu dönem dengeye dikkat edin sadece. Ve daha sonrasında beklediğiniz adımlarla geçmişteki gibi sizin için ikilemlerden sıyrılarak gelebilir. Üçlü ilişkideki durum böyleydi. Aldım, kabul ettim diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu deste böyleydi genel anlamda. Tabii ki özel bir bakım değil. Özel bakım olduğunda tabii Orada isimler ve sizin kendi konularınızla ya birebir görüşme şeklinde ya da sorularınızı alarak size sesli yanıt halinde kişiye özel tabii ki dönüşler yapmaktayım. Şöyle hemen diğer desteğe geçelim. Bilinçaltı durumlarını yansıtıyor. Tabii ki yani her buradaki çıkan %100 doğru olacak diye tabii ki bir kaide yok. Hani bunlar bilinçaltı okumada önemli. Şimdi diğer desteğe bakarsak, nazar boncuğu olan desteğe baktığımda daha çok bir çatışmanın içine girildiği, egoizmin daha çok egoist hareketleri olabilir. Kendini daha çok böyle size karşı baskın bir tavrı olabilir aklınızdaki kişinin. Geçmiş dönemde aranızda bir sevgi bağı, daha çok aşk bağıyla kurulan bir ilişki. Yani sağlam adımlarla kurulmuş, daha çok yani sizi bolluk, bereket, aşk, sevgi getiren, uyum getiren, anlaşma getiren birisi, yani denge getiren birisi olarak görüyor. Maddi manevi onu dengelediğinizi düşünüyor. Ama bir çatışmanın, bir kaosun, bir rekabetin, daha çok ego çatışmalarının, ego savaşlarının içine girilmiş olabilir bu destede de. Bu kişi kendini, yani daha çok üçlü ilişkide aklınızdaki kişi daha çok kurban modlarına, kurban zihniyetlerine soktuğu durumlar da var. Yani kurban zihniyet dediğimde başına bazı şeylerin, bazı olumsuzlukların geldiğini, yani daha çok bu ilişkide kendini mağdur ya da kendini haklı gördüğü durumlar da olabilir. Yani tekrar hayatında sizinle, yani hayatında olmanızla mutlu olduğunu yani mutlu oluyor. Siz onun hayatında olduğunuzda karşılıklı bir yani uyum, yine böyle bir teklifle gelmek, size teklifler sunmak, bir fırsat sunarak gelmek istiyor. Karşılıklı bir sevgi durumu da var. Yani duygusal anlamda sizi güçlü birisi olarak görüyor. Maddi manevi ona sevgi veren ve size net, sağlam bir kalıcı bir adımla da gelmek isteyebilir arkadaşlar. Dengeyi adaletsiz davrandıysa tekrar dengelenmek ve sonsuza kadar yani adaleti bulmak, ilişkinizde dengeyi sağlamak isteyebilir ve sizinle ilgili artık bir uğraşa, çabaya da girebilir. Genel anlamda bu destede toprak enerjileri daha çok çıkmış. Topraklar var. 1, 2, 3, 4 taneye yakın. Yani aşıklar kartı yine havalarla ilgili de çıkmış. Kılıçlar daha çok toprak ve hava ve çıkmış. Daha çok bir de asalardan çıkmış. Yani sizle dengelenmek, huzuru bulmak, adaleti sağlamak, mantıklı kararlı bir adımla gelmek, aranızdaki bağları düzeltmek ve ilişkiyi tekrar şifalandırmak, iyileştirmek istiyor. Yani daha çok sizin ona iyi geldiğinizi düşünüyor geçmişten beri. Yani bu ilişkiyle alakalı artık bir zor durumlar, üçlü bir durum varsa bununla ikinizin birlikte bunu halledebileceğinizi ve size de net artık kalıcı bir adımla gelmek, yani hem gelmek istiyor hem de böyle net sağlam bir adımla atarak sizi mutlu etmek de istiyor. Sağlam bir adım beklediğinizi düşünüyor. Net bir teklif, yani bir dengelenme, bir somut bir teklifle gelebilir. Buna da baktığımda yine en geç 10 vakit içinde olabilir. 6 ila 10'lu bir zaman dilimi olabilir bu. 10 gün 10 hafta olabilir. Baktığım zaman arkadaşlar. Yani duygusal anlamda bir teklif, hem böyle bir kutlama, daha çok maddi bir yükseliş, daha çok yani maddi somut anlamda bazı şeyleri göstermeyle tutulur, gözle görülür bir şekilde. Bu yani bir aile kurmakla ilgili bir teklifle de gelebilir. Çünkü bir aile kartı çıkmış yine. Aile olma, bir olma, birlikte olma, size karşı sevgisi var geçmişten gelen bu egolarını daha çok yani kendi üstünlüğünü gördüğü üstünlük de olabilir. Bunları içinde bulunduğumuz çatışmalardan, zorluklardan sıyrılarak böyle içine yani kendini mağdur gördüğü durumlar da olabilir. Daha çok haklı gördüğü durumlar da olabilir. Bunlardan sıyrılarak net yani bir anlaşmaya varmak istiyor. Yani sizinle birlikte bir olmak, çabalamak, sizinle ilgili de emeklerin karşılığını görmek, ilişkinizi yani sizin ona şans, bereket, bolluk, huzur getirdiğinizi de düşünüyor. Daha çok mantıklı, kararlı, sağlam adımlar atan bir kişi da olabilir bu kişi. Adaletli bir yapısı var. Böyle bir yine yani duygusal bir teklifle gelme, daha çok bir size sevgisini gösterdiği bir dönemde var yine Gül Kralı ve Aşıklar kartıyla. Yani duygusal yani sevgisini gösteren sözlerle, davranışlarla, bir hediyeyle karşınıza gelebilir. Bir tamamlanış enerjisi gözüküyor. Kutlama, tamamlanma, bir araya geliş, artık bir şeylerin zaferi, çabalarınızın karşılığını görebilirsiniz. Bolluğun, bereketin içerisine girilen bir dönem olabilir. En geç 10 vakit içerisinde arkadaşlar. Yine bu yıldız kartıyla bu yeni yıl sonrası Ocak-Şubat dönemi, Kova dönemi gibi de Artık ilişkide yükseldiğiniz, ferahladığınız, en üst seviyelere geldiğiniz, ilişkide birbirinize huzur, uyum, mutluluk getirdiğiniz, şans getirdiğiniz bir dönemde başlayabilir. Her şey daha iyiye gidebilir arkadaşlar. Sevgi Allah'ın gizeminin usturlabıdır diyor. Yani sevgi sayesinde her şeyi yenerek iyileştirebileceğinizi, sevginizin gücüyle, aşkla bütün sorunları aşabileceğinizi gösteriyor. Yani adalet, huzur, sevgi, mutluluk bu destede baktığımda da yani genel anlamda güzel çıkmış. Yani beklediğiniz kalıcı, daha çok böyle adaletli, mantıklı hareket eden bir yapısı da var. Genel bir açılım tabii ki. Yani kendinize uyan, en uygun hissettiğiniz olan şeyleri alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu destede böyleydi. Umarım hepiniz için olumlu gelişmeler olur. Diğer istediğiniz açılım başlıkları için ve diğer etkinlikler, ücretsiz etkinlikler olsun, tarot açılımları olsun, normal seanslarım. Onlar için de Gmail adresim onculfatma949@gmail.com'dayım. Instagram üzerinden Fatostarot Danışmanlık adresindeyim. Randevular için ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda sayfadan da takipte bulunabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.